Herkese iyi akşamlar. Bugün on bir Ekim Pazar günü akşam beş buçuk sularındayız. Altın analizi videosuna başlıyoruz. Ancak bugünkü analizimiz bizi tanıyanlar bilir. Hafta sonları uzun vadeli analiz yapıyoruz. Orta vadeli de yapıyoruz. Yani haftalık ve aylık olarak durumu, trend analizini yapacağız. Yani e, yıl sonunda ne olur, e, bir yıl sonra ne olur gibisinden e, bazı sorular geliyor. Yani bunu bilmek gerçekten imkansız arkadaşlar. Elimizde bazı doneler olursa belli bir senaryolar çizebiliriz. Ama bunu sene sonunda bilmek imkansız. Bilen varsa da yalan söylüyordur. Onu da size söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi ons tarafından başlayalım altında. Şöyle bir biz günlük bazda şöyle bir grafiği hatırlayalım. Günlük bazda ufak bir değineceğim. Şimdi çok fazla e, şey konusunda soru geliyor. Yani ben biliyorsunuz e, haber analizi yapmıyorum haberlere karşı. Teşvik paketi gelirse ne olur? Hocam teşvik paketi gelirse ne olur? Yani ne olursa olur. E, siz sonucuna bakın. Trend kırılacak mı? Yukarı mı gidecek? Teknik analiz açısından e, ben bunu söyleyebilirim size. Şimdi şöyle bir kanal vardı günlük bazda. Bu kanalı da hep böyle geçmişte bir ay iki ay öncesinden beri biz bu uzun vadeli kanalı çiziyoruz arkadaşlar. Evet, bu kanalda şurada kırılmıştı. Yaklaşık bin dokuz yüz elli beş bin dokuz yüz elli sekiz civarından bakın. Oraların üstünde e, kapanış bir türlü yapamadı. Özellikle şu mavi ortalamanın üzerine atamıyordu. Ve bakın e, Cuma günü önemli bir gelişme oldu. O yüzden haftalık ve aylığı etkileyebilecek bir duruma geçtik. O yüzden şu an ben günlük duruma bakıyorum aslında. Şu tepe noktasından da bir tane çizgi çektiğimizde gördüğünüz gibi bin dokuz yüz on dörtlerin önemli olduğunu söylemiştik. Bakın bin dokuz yüz on dört civarında da trend direncimiz burada da ortalamayla çakışıyor ve onun üstünde çıkmamız bakın burada artık bize yeni bir pencere açıyor. Yani şöyle gö- gö- görebilirsiniz. Bakın şöyle bir düşüş kanalı içerisindeydik. Hatta şöyle bir üçgen e, kırılmıştı. Onu da şöyle yapalım. Üçgeni çizelim. Bakın arkadaşlar biz böyle bir üçgen içerisinde hareket ediyorken bu üçgen burada kırıldı. Sonrasında da şöyle bir formasyon oluştu. Ona da yanlış oldu. Bakın ona da böyle bir turuncu bir renk atalım. Gördüğünüz gibi bu kanalın dışına çıkmış durumda. Şu an yukarı doğru bir hareket yaptı. bin sekiz yüz doksan dörtlerin altında kaldıkça düşüş devam eder demiştik. Şuradaki bin sekiz yüz yirmi beş hedefimiz vardı. Oralara yaklaştıktan sonra bakın orası ayrıca da trend direnciydi. bin dokuz yüz yirmi üçler yirmi beşler ve oradan döndü arkadaşlar.
Şu an için biraz daha bunu yukarı kaldırmak gerekiyor. Hatta bakın şuradaki tepe noktasıyla çakıştırıyoruz. Buradaki tepe noktasıyla da hatta çakıştırmak gerekir veya bir önceki tepeyle ve iyi bir grafik elde ettiğimizi ben düşünüyorum. Burada da önemli olan nokta bin dokuz yüz on beşler civarındaydı. O seviyenin üzerine atmasıyla beraber şimdi yeni bir olay başlayacak ama burada en azından bir birkaç gün kalıcı olması gerekiyor. Marabozu türünde bir yeşil bir mum, yani çok güçlü bir yükselişi gösteren, alt taraftan hiç satıcılar olmadı. Özellikle üst tarafa yakın yerden kapattığımız yere marabozu türünde bir mum türü diyoruz. Şimdi bu yükselişin devam etme olasılığı var arkadaşlar. Ve bizim de direncimizin olduğu nokta şuradan çizersek karşımızda bin dokuz yüz kırklar gözüküyor. Veya biraz daha yukarı alırsak bunu bin dokuz yüz kırk dörtler, kırk beşler sanki karşımıza çıkacakmış gibi geliyor benim gördüğüm kadarıyla. Şuradan daha güzel olur diye düşünüyorum. Evet. Gayet iyi oldu ve yeşil ortalamayla beraber bin dokuz yüz kırklar çakışıyor. Şimdi burada bizim bin dokuz yüz yirmilerde de bir direncimiz vardı. Onu da açtık. Onun altında bin dokuz yüz sekizler vardı. Onu da açtık arkadaşlar. Ve burada önemli olan nokta salı ve pazartesi günü sanki bin dokuz yüz on üzerinde kapanmaya devam edersek yukarı doğru bin dokuz yüz kırklara doğru ben hareket edeceğimizi düşünüyorum. Çünkü indikatörler, şimdi teşvik paketi ne olur ne olmaz onu bilmem ama size şunu söyleyebilirim. Eğer varsayalım ki olumsuz bir durum oldu. Olumsuz bir durumda takip edeceğiniz noktayı en azından söylemeye çalışalım. E, o nokta arkadaşlar bin dokuz yüz beş kabaca. bin dokuz yüz beş, bin dokuz yüz altı diyelim buna. bin dokuz yüz altı altında kapanış yapmadıkça ons altında yükseliş hareketi devam eder. bin sekiz yüz doksan dörtten başlayan hareket. Şimdi günlüğe bu kadar anlattık ama neden bu kadar anlattığımızı şimdi anlatacağım. Haftalık baza geçiyoruz. Bakın burada da günlük bazdaki trendleri tekrar koruyalım hatta. Haftalık bazda bir doğrulamasını yapayım. Evet, burada da haftalık bazda doğrulaması da fena gözükmüyor. Hadi birazcık şöyle kaydıralım. Bunu da kopyalayıp üst tarafa oturtturduğumda evet, gayet iyi bir kanal burada da çıkıyor. Bakın burada da kanalın kırıldığı yer bin dokuz yüz kırklar civarı, haftalık bazda düşüş e, kanalının altına geldiğimiz yer. Bakın şu bölge artık düşüş tarafı diye adlandırmanız gerekiyor. Şimdi şuradan da bir tane tepeden bir ortalama çektiğimizde, pardon trend çektiğimizde orada da bizim karşımıza neresi çıkıyor arkadaşlar?
Yaklaşık olarak yine bin dokuz yüz on beşler. Hafta içerisinde bin dokuz yüz on beşlerin önemli olduğunu, geçen haftada bin dokuz yüz on dörtler civarında bir direnç vardı. Bu hafta arkadaşlar bin dokuz yüz on beşlerin üzerine kapatmamız bence çok olumlu oldu. Bir önceki haftada yeşil kapatmıştık. Dolayısıyla ben haftalık bazda da önce bir indikatörlere bakmak istiyorum. İndikatörler kısa vadeli ve diğerleri de yukarı doğru gidiyor. Sadece bir uzun vadeli S T R S I'de bir birazcık daha haftanın devamını beklemek gerekirmiş gibi gösteriyor ama benim gördüğüm kadarıyla bu hareket sanki haftalıkta da yukarı doğru gidecek gibi gözüküyor. Ve alt noktada da yine bizi destekleyecek nokta bin dokuz yüz on beşler. Gelecek hafta bin dokuz yüz on beşlerin üzerinde kalırsak haftalık bazda da yükseliş trendine dönmüş olarak kabul edeceğim. Bakın nereden beri biz düşüş trendindeydik? Yaklaşık olarak bin dokuz yüz ellilerden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz haftadır biz, yani iki aydır, iki aydır orta vadede, yani haftalık bazda biz düşüş trendindeydik ve bu hafta onun ilk sinyalleri geldi. Terse dönme sinyalleri, yani yukarı doğru dönme sinyalleri. Haftaya bunu perçinleyip perçinlemeyeceğimizi ya da bu hareketin sahte olup olmayacağını anlayacağız. Onları da sizlerle beraber aktaracağız. Hafta içi yapacağımız analizlerde de özellikle pazartesi gününde ben biraz geniş tutuyorum. Hem günlüğe hem haftalığa bakmaya çalışıyoruz. O yüzden önemli olacak. Şimdi haftalık baz, aylık baza geçtiğimizde, yani uzun vadeye geçtiğimizde de bin sekiz yüz yetmiş üçün çok önemli olduğunu söylemiştik. Ve gördüğümüz en düşük seviye bin sekiz yüz yetmiş üç arkadaşlar. Bu ay içerisinde tesadüf mü? Değil. Bence değil arkadaşlar. Günlük bazda bin sekiz yüz yetmiş üçten toparladık ve bin sekiz yüz doksan dörtlerden yükselişe geçtik. Haftalık bazda da e, yükselişe geçmiş durumdayız. Eğer gelecek hafta bin dokuz yüz on beşlerin üzerinde kalırsak bunu perçinleriz. Aylık bazda da bakın bir ne demiştik geçen hafta bizi izleyenler bilir. Şöyle bir yükseliş hareketinden sonra bir düzeltmenin geldiğini, halen bir aşağı doğru trend oluşmadığından bahsetmiştik. bin sekiz yüz yetmiş üçlerinde burada önemli kritik yer olduğundan bahsetmiştik. Halen onun üstünde kapanış yaptığımıza göre demek ki bir problem yok. Yukarı doğru test edebiliriz. Yukarıda da bin dokuz yüz yirmi yedilerde arkadaşlar bizim bin dokuz yüz yirmi üçlerdeydi bu yanlış hatırlamıyorsam, yükselişlerle beraber bu biraz daha arttı. Ve biz orayı da test ettik. Onun üzerine de çıktık. Bu da e, aylık bazda da durumun çok iyi tarafa gidebileceğinin göstergesi. Dolayısıyla ben bin dokuz yüz otuzlar diyelim biz buna kabaca. bin dokuz yüz otuzlar üzerine kaldıkça tekrardan iki binli dolarlar uzun vadede söz konusu olabilir diye ben düşünüyorum. Peki indikatörler ne gösteriyor? İndikatörlere baktığımızda ise bütün göstergeler halen aşağı doğru gösteriyor. Sadece R S I e, Ben henüz düşüş trendine girmedim diye bize anlatıyor durumu. Ancak e, halen düşüş trendine girme tehlikemizin olduğunu da söyleyelim. Buradan dönerse arkadaşlar bin dokuz yüz otuzların üzerine tekrar çıkarsa bu sefer e, belki iki bin dolarların üzerinde de çıkma olasılığı olacak. Bu ay ve gelecek ay. Şimdi Kasım ayı e, bir arkadaşımız demişti e, dün canlı yayında Kasım ayı çok sakin geçiyormuş diye. Hayır, Kasım ayı benim görüşüm çok hareketli geçecek. E, yani yükselişler, düşüşler, böyle sürekli inişli çıkışlar olabileceğini ben tahmin ediyorum. Tabii ki tabii sadece bir tahmin. Şimdi gram altın tarafına geçelim. Gram altından aylık bazda başlayalım. Aylık bazda net bir şekilde zaten önceki analizlerde de söyledik. dört yüz yetmiş dört üzerinde kaldıkça net bir şekilde yükseliş hareketi devam ediyor. Ee, göstergelerde bir birazcık sıkıntı var. Neden? Şöyle bütün göstergeler tepe noktada. M A C D birazcık kar satışı yapıyormuş gibi gösteriyor. Ee, R S I'de ise bir tepe noktasına yaklaşmış durumdayız. doksan seviyesindeyiz. Yani birkaç ay sonra e, burada aylık bazda bir dönüş hareketi başlayabilir. En azından bir kar satışı. Bakın Bollinger bandından ne zaman uzaklaşsak mavi ortalamada kendimizi buluyoruz. Bakın Bollinger bandından uzaklaşmışız. Mavi ortalamada gelecek ay e, tahminimce dört yüz altmış sekizler e, civarından geçecek. Bu ay ise dört yüz, e, dört yüz elli birlerden geçiyor arkadaşlar. Yani dört yüz elli bir ve dört yüz altmış sekizlerin olma olasılığı birazcık daha dört yüz altmış sekiz diyelim çünkü dört yüz elliden oldukça uzaklaştık. Ama olmaz diye bir şey yok. Tabi burada doların seyri de etkili olacak. Şu an için arkadaşlar özetle kafanızı bulandırmadan aylık bazda gramın yükselişi devam ediyor. Peki bu hareket eğer aşağı doğru dönmezse, aşırı e, indikatörler bizi aşağı doğru götürmezse nerelere gidebiliriz? Ona bakalım bir. Çektiğim yerleri bir kontrol edeceğim. Evet. Şuradan çeksem daha doğru olacak. Evet. Yukarıda dört yüz doksan birlerin olduğunu bize gösteriyor. Buradaki e, direnci aşmamız gerekiyor. Bakın dört yüz kırk ikide bir direnç oluşmuştu. dört yüz altmış beşlerde bir direnç oluşmuştu. Burada dört yüz kırklar, şurada dört yüz on ikiler. Buralar ben hatırlıyorum iyi direnç noktalarıydı. Haftalık bazda bir kontrol ettiğimizde e, evet buralarda direnç desteklerinin çalıştığını görüyorum. Aylık bazda arkadaşlar yükseliş hareketi devam ediyor. İndikatörlere dikkat. Her an bozulma olabilir birkaç ay içerisinde. Uzun vadeciler bir iki ay içerisindeki eğer düzeltme yükselişe dönerse o zaman rahatlarlar diye düşünüyorum ben.
Haftalık baza geçtiğimizde bakın burada çok net bir şekilde gözüken bir şey var. Birinci tepe, ikinci tepe, hop, çanak veya buna ikili tepe ne derseniz deyin. Bu oluşum oluşmuş durumda. Hatta şöyle de yapabilirsiniz. İkili tepeyi birleştiren bir çizgi, alttan da dip noktalarını birleştiren bir <clears throat> şöyle yapmak gerekiyor hatta. Alttan da birleştiren bir e, üçgen hareketi. Burada aşağı sarkma olsa da bakın dört yüz yetmiş birden haftalık bazda aşağı doğru e, dört yüz ellilere doğru düşüş olsa da tekrardan toparladı ve yükseliş hareketini bozmadı arkadaşlar. Ve bu dört yüz seksen sekiz civarının üzerinde kapanış olursa ben beş yüzlü rakamların gelebileceğini e, günlük analizlerde de bahsetmiştim. Hafta sonu analizlerinden de bahsetmiştim. Ve şu anki durum e, aslında şurada dört yüz elliye alım fırsatı bırakmış. Bu dört yüz elliden alanlar çok büyük e, kar elde etmiş durumda. Şu an dört yüz doksanlara dayandık. Peki bu hareketin devamı neresi olabilir? Ona bakalım bir de. Evet, burada dört yüz doksan yedi ve beş yüz on iki hareketleri gözüküyor ama burada bir ortalamaları değerlendirmek istiyorum. Evet, doğru arkadaşlar. dört yüz doksan yedi ve beş yüz on iki hedefleri bulunmakta. Şu dört yüz doksan seviyesinin üzerinde kapanış yapmasıyla beraber dört yüz seksen sekiz, dört yüz seksen dokuz diyelim hatta biz buna. Şu an için dört yüz seksen yedi limit değerlerindeyiz. Burada bir miktar kar satışı olabilir. Kar satışlarında yaklaşık olarak dört yüz yetmiş yediye kadar olmasını bekleriz. Bu seviyenin altına kalmazsa yükseliş hareketi haftalık bazda da gramda devam edecektir. Evet, aylık bazda yükseliş devam ediyor. Haftalık bazda yükseliş devam ediyor. Eğer dört yüz seksen sekizlerin üzerine çıkarsak beş yüzlü rakamlar e, birkaç hafta sonra gelebilir. Onu da söylemek istiyorum. Şimdi özetleyelim arkadaşlar hafta içinde yaptığımız gibi. Ons altında bin dokuz yüz otuz dolar aylık bazda çok önemli. Düzeltmeyi bitirip tekrar iki bin dolarların yolu bin dokuz yüz otuzdan geçiyor. Haftalık onsta ise bin dokuz yüz on altı diyelim biz buna. on altı dolar önemli. Haftaya bu seviyenin üzerinde kalmamız daha üst hedefleri getirebilir. Bu hedeflerde günlük bazda bahsettiğimiz bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz elliler sırasıyla dirençler bu geldikçe daha üst noktaları konuşuruz. Günlük bazda ise bin dokuz yüz altı üzerinde kaldıkça yükseliş devam eder. Şimdi günlük bazı normalde vermiyorum biliyorsunuz uzun vadeli analizde ama günlük önemli olduğu için ben buraya da not düştüm. Gram aylıkta ve haftalık ve haftalıkta diyelim yükseliş net bir şekilde devam ediyor. dört yüz seksen sekiz seksen dokuz diyelim buna. dört yüz seksen dokuz haftalık kapanışları beş yüz T L üzerine götürür. Götürebilir diye tabii ki buna. Evet, bu şekilde ben not alıyorum arkadaşlar. Sizin rahatça okumanız için, e, not alamayanlar için hem de yararlı oluyor diye düşünüyorum. Ya da anlattıklarımız e, uçup gidebilir ama yazdıklarımız burada duruyor. İsteyen istediği zaman videoya girip bakabilir. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğen tuşuna basın. Bizleri daha çok insan e, keşfetsin. Bizim de e, izlenimimiz artsın. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum. İyi akşamlar. Hoşça kalın.